Herkese selam arkadaşlar.
Tiger Yavuz'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Part 2'ye hoş geldiniz.
Ay az daha yüzümü gösteriyordum abi. Neyse.
Önceki videoda bunu yaptık. İçini de gösteriyorum.
Yine araba var.
Bu bir X-Wing.
Çok güzel. Ben part 2'de sizlerle bu çardağı, ay part 1'de ben sizlerle bu çardağı yaptım. Çok güzel. Balıklarımız var, elmamız var, peynirimiz var. Ay harika. Ay peynir düştü. İki tane peynir var. Ben birisini yumurta olarak kullanacağım. Yani ne? Şimdi başka bir şey kaldı mı? Kaldı. Oyun oynamak. Tabii bunlarımız da var. Abi tutar mısın?
Dur bekle karakterimi.
Part 1'den beri kamera tutuyorum. Elim kırıldı. Yani öyle diyebilirim.
Dur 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 dur.
Abi.
Şunun üstünü kapayalım.
Vallahi şöyle koyacağım yeter. What the hell? Neyse. Öyle ay pardon. Neyse. Abi.
Hı, tamam. Evet. Ne oldu?
Kamera tut. What the hell? What the? Hemen. Abi. Şimdi arkadaşlar ışınlayacağım.
X-Wing geliyor.
Hop araba.
Ne yapacağız motorun?
Hop araba. Gerçeğe ışınlandı. İtelim. Neyse. Abi tutar mısın?
Tuttum.
Bunu buraya göster.
Bakın.
Şimdi arkadaşlar bu ızgara. Ay, bu ızgaramız balıklar için.
Hı. Bu da gemimiz içindekiler.
Burada durabilirsin. Abi. Abi bu ne?
O bir ne bileyim bir kutu.
Bence oturak arkadaşlar. Neyse. Ay bir şey fırladı.
Kılıç, çekiç ve şu İngiliz anahtarını da koyalım.
Arkadaşlar. Dur ben baştan <laughs> çekeceğim. Ay. Şimdi baştan yapalım arkadaşlar. Açmadık. Şimdi açıyoruz.
Hı.
Açtık. Burada bir tane İngiliz anahtarımız. İngilizlerin anahtarı anladınız mı?
Bir tane Star Wars kılıcı, bir çekiç.
Neyse. Dur şöyle elime dökeyim. Aa, yedek parça çıktı. Star Wars şeyin kılıcımızın.
Kılıcımızın.
Ve aa çekiç. Aa, çok güzel. Göster abi be. Tok tok tok.
Tada, ben ne yaptım?
Hemen kapatalım. Ah cam bu. Cam değil gerçek. Ama neyse. Ay sandık çok tatlı.
Kapatıyorum. Bakın ne yaptım.
Bence gayet güzel abimin yaptığı da.
Ben bunun artık oyun oynayacağım.
Abi şu çöplere kaldıralım mı?
Tamam. Artık alacağım da ben oyun oynayacağım canım.
Evet. Abi ne? Arkadaşlar biliyorsunuz part 1'de bunları açtık.
Ettik.
Hoppala.
Parçaladık. Kutunun haline bakın, adam ölmüş.
Tövbe tövbe. Neyse.
Bakın. O kadar uğraştık.
Abi. Şunu beni gösterme.
İşte.
Şimdi çöpleri ben vereceğim abime götürsün.
Abi. Arkadaşlar evimizin bir yerinde toplanıyoruz. Abi. Abi. Bunları masaya koyar mısın? Sonra çöpe atarız.
Tamam, şöyle ızgara sandık. Oh, oh.
Ver. Arkadaşlar şimdi. Dön. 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 Dön.
İşte değdi. Bu güzelliği görmek için başardık. Uzay gemisi bu. Hayatımda yaptığım en büyük Lego bu olabilir.
Abi, abi. Arkadaşlar şunu göstererek çıkış yapıyorum. Arkadaşlar bunu yaptık.
Çardağı yaptık.
Çardağımızı yaptık ve bay bay. Abi sen de bay bay de.
Ve Nindroid'le yaptık. Bye bye. Star Wars'a kaçar ben.
Bye.
<laughs> Bye bye.
Hadi. El salla.
Bye bye. Bye bye.